Selamünaleyküm arkadaşlar. Hafta sonu bir köye gideyim, babamı bir yoklayayım dedim. Babam da gelince gitti de şu çöplerin altını bir temizle dedi. Temizledim biraz. Fakat çalışırken aklımdan geçmiş geçti. Şurada bir karış toprak için <laughs> amcam oğluyla, amcamla neyle kavga ederdik. Şimdi bütün avlu, bahçe boş. Şimdi bir avuç toprak sonunda olacağımız bu. Onun için ne kalp kırdığını değer, ne insan üzdüğünü değer, hiçbir şey değmez. Şurada amcam olursa el sallasaydı, şşt, oh! Gel şurada oturup çay demleyip içseydik, dünyanın mal varlığını değerdi. Yoksa şu çotuktan üzüm çıkacak da, aha, bu üzüm çıktığında zaten üzümün kilosu bedavaya düşüyor. Stres atalım bakalım biraz.